Konut fiyatları buralara nasıl geldi? Kendime yazılar Mahfi Eğilmez. Ekim 28, 2025. Özellikle enflasyonun yüksek, faizlerin düşük, konut arzının düşük, nüfus artışının yüksek olduğu ülkelerde bir de göç alma olgusu varsa gayrimenkul bir yatırım aracına dönüşmekte. Parası olanlar kendi ihtiyacı olan konutun yanında yatırım amacıyla ikinci, üçüncü konutlarını almaya yönelmektedir. Bunu yaparken iki amaçları vardır. 1. Oturdukları dışında aldıkları konutları kiraya vererek kira geliri elde etmek. 2. Yeterince değer kazandığına ve kendilerine ek kazanç getireceğini düşündükleri aşamada bu konutları satarak paraya çevirmek. Türkiye'de sürekli olarak bir konut açığı vardır. O nedenle konut fiyatları artış eğilimindedir. Çoğu kez de enflasyonun oldukça üzerinde artar. 2021 yılında Merkez Bankası enflasyonun yükseldiği bir ortamda faizleri düşürmek suretiyle son derece yanlış bir politika izlemeye başladı. Ve bu hamlenin sonucunda enflasyon ve kur yükselişe geçti. Yatırımcılar reel faizin çok büyük farkla negatif hale geldiğini görünce tasarruflarını gayrimenkul alımına yönlendirdi. Konut arzının zaten sıkıntılı olduğu bir ortamda bu şekilde ortaya çıkan talep artışı fiyatların iyice yükselmesine yol açtı. Konut fiyatlarındaki artışı aşağıdaki tabloda izlemek mümkündür. Yukarıdaki tabloyu bir grafiğe dönüştürürsek durumu daha net görmek mümkün olacaktır. 2021 yılının son çeyreğinde başlayan bu yanlış ekonomi politikası uygulaması bütün dengeleri bozmuş, yalnızca enflasyonu içinden çıkılması son derece zor bir yere getirmekle kalmamış, gayrimenkul fiyatlarını ve kira bedellerini astronomik düzeylere taşımıştır. 2 yılda yaratılan bu facia 2 yıldan fazla zamandan beri düzeltilemiyor. Bir de OECD'nin konut fiyat endeksinde 2015-2024 arasındaki gelişmeyi gösteren uluslararası karşılaştırmalı grafiğini paylaşalım. Bu grafik izlenen yanlış ekonomi politikasının yol açtığı faciayı uluslararası karşılaştırma temelinde çok daha net biçimde ortaya koyuyor. Ekonomi, kahvehanelerde konuşulan konuların deneneceği bir deneme tahtası değildir.